Aşk Mantık İntikam yeni bölümde neler olacak? Tüm sorular merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Öncelikle dizimizin yeni bölümünde ne yazık ki Çağla oyunları dolayısıyla Ozan'ı himayesi altına aldı ve Esra da tüm bu olanlara şahit oldu. Onların üzerine Esra artık asla bir daha Ozan'a adım atmayacak ve ondan vazgeçmek için elinden geleni yapacak ve hatta bu yolda hırsına yenik düşüp Çınar ile yakınlaşacak. Öte yandan Çağla ise her ne kadar Ozan'ı avucunun içine almış olsa da bu durum öyle uzun sürmeyecek ve Ozan kesinlikle Çağla'yı istemeyecektir. Ayrıca Mert yerinde durmayacak. Çağla'yı sıkıştırmalara devam edecek. Çağla büyük ikilemlerde kalacak ve zaman kaybetme noktasına gelecek. Sonunda Mert tüm gerçekliği ortaya dökerek Çağla'nın sonunu getirecektir. Bakalım yeni bölüm ile beraber bizleri daha farklı neler bekliyor olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.